Herkese günaydın. B B N Türk ekranlarına hoş geldiniz. Mutlu bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Bugün biliyorsunuz Kova yeni ayı var. Astrolog Nesrin Hanım'la Kova yeni ayını konuşacağız. Ee, ekranlardayız, başlıyoruz. Evet, herkese tekrardan merhaba diyorum. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Dilek Hanım. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Bugün çok güzel bir, bir gün aslında, çok iyi böyle denk getirdik konuyu da.
Evet.
yirmi bir Ocak bir Kova yeni ayımız var.
Evet.
Ee, bu Kova yeni ayını aslında bir öncelikle ben e, yeni ay nedir? Onu bir anlatmak hani istiyorum. Yani anlatılmasını hani böyle istiyorum. Yeni ayı konuşalım. Burçlara etkisi nedir? Onları konuşalım. Ama öncelikle Kova yeni ayı nedir? Bizim için neler ifade eder? Bir anlamını sizden alabilir miyiz?
Elbette yeni ay hayatımızda başlangıçlar yapmak için kullanabileceğimiz bir göksel etkidir, bir gökyüzü hareketidir. Dolunay nasıl sonlanmalar için kullanabileceğimiz bir gökyüzü hareketi ise yeni ayda başlangıçlar için kullanabileceğimiz bir gökyüzü hareketidir diyebiliriz. Ayla Güneş'in kavuşum yapması yeni ayı oluşturur. Aslında bu gecede yirmi üç elli üçte bir derece Kova burcu üzerinde bir yeni ay, çok önemli bir yeni ay.
yirmi üç elli üçte bu gece değil mi?
Evet, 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 evet.
yirmi üç elli üçte o zaman yeni ay gerçekleşiyor diyebiliriz.
Evet, hayatımızda ne istiyoruz? Hangi alanlarda yeni başlangıçlar yapmak istiyoruz? Doğum haritamızda tabii ki bu yeni ay nereye düşüyorsa ilk önce o alanlardan kendimize yeni hedefler, yeni amaçlar oluşturabiliriz.
Yani o zaman natal doğum haritasını bilmeyenler için hangi alanda bir yenilik yapacakları onlar için belirsiz. Fakat yani natal doğum haritasını bilenler ayın o zaman yani o transitte hangi eve düşüyorsa o ev konuları ile ilgili mi bir yenilik yaşayacaklar? Diyelim ki beşinci eve düştü kişinin ayı, yeni ayı saat yirmi üç elli üçte orada gerçekleşecek.
Evet.
Yani burada hem kova etkisi de var aynı zamanda. Yani kova burcunun temaları da mı var?
Evet.
Bir de hem kovanın özellikleri var. Aynı zamanda beşinci ev işte örnek, hani böyle yani örnek olarak verdim. beşinci ev konuları ile beraber mi etkiyi hani böyle sağlayacaktır? Ne şekilde gerçekleşecek?
Elbette. Ee, örneğin beşinci evde ise e, yeni bir aşka yelken açmak için, çocuk sahibi olmak için, sosyal hayatımızı renklendirmek için bu yeni ayı kullanabiliriz. Hatta tabii ki beşinci ev deyince Aslan Burcu e, enerjisi de olacaktır.
Altta çalışıyor galiba.
Altta çalışıyor elbette.
Peki bu kova yeni ayı, yani kova burcunun özellikleriyle mi beraber? Mesela şimdi yeni aylarda işte boğa yeni ayı, kova yeni ayı. Hep bunlar böyle burca göre değişiyor. Dolunaylar da keza o şekilde.
Ee, burada bizim anlamamız gereken ne olmalı? Yani bir yeni ay var dedikleri zaman insanlar, astroloji bilmeyenler ne anlamalı? Yani o burcun etkisiyle beraber mi bir yenilik yaşayacaklar? Şimdi Kova yeni ayı dedik. Kova ile ilgili bağlantısı peki nedir?
Tabii ki şimdi astrolojide evler sahnedir, gezegenler aktördür, burçlar da roldür. Hepimiz, e, kova enerjisiyle hayatımızda tanışacağız demektir. Yeni başlangıçları, e, daha kova burcu etkileri üzerinden yaşayacağız. E, örneğin Türkiye Cumhuriyeti'nin natal haritasının sekizinci evinde e, tabii ki finansal, e, konular daha ön plana çıkacak.
Hmm.
Sigortacılık sektörü, bankacılık sektöründe bir takım yeni başlangıçlar olacak demek. Çünkü ne demiştik? Yeni ay yeni başlangıçlar demektir. Aynı zamanda, e, e, finansal konuları hepimiz, e, daha da önemseyeceğiz. E, gelirlerimizin, giderlerimizin muhasebesini daha ciddi şekilde tutacağımız zamanlardan geçiyoruz.
O aslında gökyüzünün, yani herkes için geçerli. Şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşadığımız için ve sekizinci evinde gerçekleştiği hani böyle için.
Evet.
O zaman sekizinci ev genel anlamda bir etki sağlarken ama kişilerin doğum haritası da aynı zamanda, e, yani o transitte ay burcu nereye, yani ay hangi eve böyle, e, hani böyle düştüyse, yerleştiyse orada etkiyi o şekilde mi sağlayacak anlamına geliyor, değil mi?
Evet. Seyahat edeceksin. Evet. Evet.
Doğru anlıyoruz. Bu şekilde oluyor.
Evet, çünkü coğrafya kaderdir. Hepimiz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsak illaki de sekizinci ev konularından nasibimizi alırız. Ama bir de şahsi haritalarımız var.
Bunlar çok önemli tabii ki. Evet, o şahsi haritalarımız.
Tabii ki. Tabii ki.
Transitte peki yani doğum haritamız var. Anın bir gökyüzü var.
Evet.
E, bu anın gökyüzünde bizim natal doğum haritamız. Yani natal doğum haritası deyince ne demek istiyoruz aslında? Onu da bir açıklarsanız.
Natal <chuckles>
Natal doğum haritası nedir? Bir, bir de ondan bahsedelim.
E, natal doğum haritası bizlerin doğduğu anda aslında gökyüzünün bir fotoğrafını çekebilseydik, e, nasıl gözükürdüğünün hikayesidir. E, tabii ki biz Astro, e, Solar Fire gibi, Astrovizör gibi programlardan yararlanarak bunu bir nevi fotoğraflaştırıyoruz ve üzerinden bir yorum yapıyoruz.
Hmm.
Ve bütün hayat boyunca tıpkı, e, parmak izimiz gibi sadece bize ait oluyor. Başka, e, bir daha, e, ikinci bir insanda yok. Sadece bize ait.
Değişmez. Evet, sadece bize ait.
Evet, değişmez. Bize ait.
O zaman bilmeyenler için de tabii ki hani ayı hangi eve düşüyorsa o konular ile ilgili bir yenilik yaşayacaklar.
Evet.
Bilenler için de, e, zaten onlar da konuyu çok daha iyi biliyorlar. Hem kovanın etkileri hem de hangi eve hani böyle yerleşmişse oradaki konularla ilgili bir başlangıç sağlayabilirler diyebiliriz o zaman.
Evet.
Ko
Güzel bir şey o zaman yeni ay. Yani dolunay aslında böyle sonlanmalar, bitişler, belki tamamlanmalar. Ama yeni aya baktığımız zaman aslında bizim hani böyle bir bahar ayları gibi böyle hani mutluluk yaratan konular gündeme gelmez mi yeni aylarda?
Evet, tabii ki biz hayatımızda ne istiyoruz? Çünkü hepimizin hayata dair istekleri var, dilekleri var, hedefleri var. E, gökyüzü bize doğru zamanı, e, bu yeni aylarla birlikte sunuyor. Ama aslında, e, yeni aylarla birlikte, e, bir, e, hilal fazlında da aslında bizim yeni başlangıçlar için yüksek şansımız var.
Hmm. Hilal fazı yeni aydan sonra mı oluyor?
Sonraki, evet.
Yeni aydan sonraki evre hilal fazı olarak geçiyor.
Hilal fazı oluyor, evet.
Anladım. O zaman hilal fazının da güzel bir evresi var diyelim mi?
Evet, evet, evet.
Yani en sert etki dolunay mıdır?
Dolunaylar ve, e, tutulmalar aslında.
Hmm, güneş tutulmaları, ay tutulmaları.
Güneş tutulmaları.
Bunlar çok etkili diyorsunuz.
Evet, evet.
Anladım. Yani o zaman toplayacak olursak Kova burcunun temalarıyla birlikte ve sekizinci evde gerçekleşecek bir e, yeni ayımız var. Bugün yirmi üç elli üçtü galiba saati, değil mi?
Evet, yirmi üç elli üçte.
Böyle e, onlar için hani böyle edilecek böyle dualar, meditasyonlar, bunlara uygun böyle görüyor musunuz yeni aylarda? Doğru mu peki sizce bunlar? Hani böyle ritüeller yaparlar, dualar okurlar. Ee, hani böyle işte e, belirli tabii herkesin alışılmış hani e, yani ritüelleri vardır böyle diyelim. Bunları yapmak daha mı etkili olur yeni ay zamanlarında?
E, tabii ki manevi alandan da beslenmek gerekiyor. E, kişinin inancı neyse, e, ya da kendini nasıl, e, mutlu hissediyorsa, enerjisini ne arttırıyorsa, illaki dua etmeye de gerek yok.
Mutlu hissediyorsa galiba.
Sevdiğimiz bir şeyle uğraştığımız zaman da enerjimiz artar. O zamanlarda, e, yeni ay enerjisini kullanabiliriz.
Anladım. Peki burçlar üzerinde bir etkisi var mı? Onları da bir anlatalım o zaman.
Elbette ki.
Mesela Koç burcunu bu yeni ayda ne bekliyor diyelim.
Ee, şimdi Koç burcunda Kova yeni ayı on birinci evini etkiliyor demektir. Yeni bir çevreye girecek, yeni insanlarla tanışacak. Daha, e, paylaşımcı, daha kendinden birazcık vazgeçmiş, fedakarlık yapan bir Koç burcu görebiliriz. Aslında yeni insanlar ona bir nevi de iyi gelecektir. Çünkü şu sıralar hayatından, e, çıkan insanlar var, biraz üzgün.
Belki dolunay zamanında bir çıkış oldu o zaman, değil mi?
Evet, birazcık, evet, biraz, e, öfke duygularını aslında törpülemeleri gereken bir zamandan geçiyorlar.
Hayatlarında bitiş de olmuş olabilir. Hmm, aslında güzel bir zaman. Yani koçlar için güzel.
Güzel bir zaman.
Belki sosyal çevreleri değişebilir diye hani söyleyebiliriz.
Evet. Tabii ki sosyal çevreleri, evet, kesinlikle.
Yeni arkadaşlar, yeni dernekler, yeni kişiler.
Evet, kesinlikle, e, biraz çevrelerini genişletmelerini tavsiye ederim. Çünkü, e, birkaç ay onlar için zordu.
Hmm.
Yeni insanlar onlara iyi gelecektir.
Diyoruz. Tamam, devam edelim o zaman diğer burçlarımızdan da.
E, Boğa burcunda Kova yeni ayı kariyer evinde etkili olacak. İşlerini e, istedikleri gibi bu dönemde tanıtabilirler. Özellikle sosyal medyada müşterilerinin arttığını, yaptıkları işleri yeni insanlara e, tanıtabildiklerini görecekler. E, ki onların da aslında e, zor bir dönemden geçtiler. Finansal olarak da buna ihtiyaçları var. Onlara Kova yeni ayı iyi gelecek, uğurlu gelecek diyoruz.
Maddi açıdan mı diyelim, kariyer anlamında mı? Aslında ikisi de biraz hani birbirine benziyor ama
Yaptıkları, evet, evet yaptıkları işleri e, yeni çevrelere tanıtabilecekler aslında. Yeni insanlara ulaştıracaklar. Yani biraz daha kendilerini dış dünyaya açtıkları bir dönemden geçiyorlar.
biraz daha özgüvenli o zaman yaklaşımlar bu yeni ayda boğaları bekliyor.
Evet, evet kesinlikle olmaları gerekir çünkü. Evet, Kova enerjisi de onu istiyor. Biraz cesur ol, biraz insanın içine karış, biraz muhabbet et, kendi içinden çık, biraz kabuğunu kır. Kesinlikle hepimize iyi gelecek bence.
Kova o zaman hani böyle sabitliği sevmiyor, rutinleri sevmiyor diyebiliriz. Kova çünkü hep yenilik istiyor, değil mi?
Kova aslında sabit bir burçtur ama evet,
Ama yenilik anlamında da orada bir şeylik var, böyle tezatlık oluyor.
evet ama yönetici gezegeni Satürn. Satürn değişimi, dönüşümü kontrollü bir şekilde yapar.
Uranüs de var bir de.
Uranüs daha böyle mucit tarafını, icat yapan tarafını ön plana çıkartır.
Evet.
Ama Satürn'ün aslında yönetici gezegenleri olması hayatımızdaki bu değişim dönüşüm aslında bir nevi de kontrollü, bir anda olup bizi zorlamayacak. Zamana yayılacak, biz ona alışacağız.
Evet, doğru. Diğer burcumuz peki, onlara da bakalım.
İkizler, e, İkizler Burcu'nun da dokuzuncu evinde.
Hmm.
Aslında bir inanç yolculuğuna çıkacaklar. E, hayata bakış açıları değişecek, felsefeleri değişecek. E, biraz bazıları da kendilerini bilgi anlamında geliştirmek isteyecekler. Okula dönen, okul sıralarına dönmek isteyen ikizler burçları da olabilir ki bence herkese tavsiye ederim. Kesinlikle bir insanın kendine yapabileceği en iyi şey eğitim anlamında kendine bir şeyler katmasıdır.
Kesinlikle.
Kova da bu anlamda biraz ces- cesareti sever, onlara bu cesareti verecektir. Ee, aslında yeni aylar sadece on beş günlük dönemi değil, aslında bir yıl sonrasını bile etkiler. O yüzden onlar yazın, yazla birlikte, Ağustos'la birlikte Birçok, e, dediğim, e, konular üzerinden kararlar alacaklar, adımlar atacaklar zaten.
Hmm. Ağustos'la beraber.
Ağustos'la beraber evet. E, etkilerini, e, bu anlamda kendi hayatlarında da görebilirler.
Anladım. Onlar için o zaman güzel. Belki de yeni bir eğitime başlayabilirler. Okullarına böyle devam edebilirler.
Evet, seyahat edebilirler.
Seyahat de olabilir.
Kendi, belki bu seyahat bildiğimiz anlamda bir yerden bir yere gitmek değil de kendi içlerine yaptıkları bir yolculuk olacak. Kendi dünyalarını keşfedecekler.
Doğru. Doğru. Güzel. Onlar için de o zaman kötü bir etkileşim yok. Çok güzel.
Yok.
Şu ana kadar o zaman iyi gidiyoruz burçlarda.
Evet. Biraz sadece kova cesur olmayı istiyor. Kararlı olmayı istiyor. Karar verdikten sonra o verdiğin kararın da peşinden gideceksin, adım atacaksın.
Diyor. Güzel.
E, yengeç burçları da dediğimiz üzere zaten ülkemizin yükselen burcu sekizinci evde etkili. Onlar bu dönem birazcık sağlıkları hassas, metabolizmaları zayıflamış durumda. Kendilerine iyi baksınlar, çok yormasınlar. Finansal olarak da birazcık zorlandıkları bir dönemden geçiyor ama, e, yani bazı yerlerden de hayat onları destekliyor. O kadar da umutsuz olmasınlar.
sekizinci evde gerçekleşmesi ameliyatları da sanırım verebilir ama e, etkiler mi? Tabii o haritaya göre böyle değişecektir illaki ama evet, o da belki olabilir mi?
Değişir, evet. Evet. Olabilir. Bazılarının aslında miras bile kalabilir.
Aa, çok iyi. Yani çok iyi derken aslında birisinin vefatıyla beraber ortaya çıkıyor.
<chuckles>
Yani tabii ki hani diğer açıdan baktığımız zaman iyi bir şey değil ama e, güzel bir yorum mu?
Şöyle düşünelim, sadece maddi bir şeylerin bize miras olarak kalması değil de ailemizden güzel enerjisel miraslar da kalabilir bize.
En güzeli.
Bence de.
En güzeli.
<chuckles>
Yani kayıp olmadan en güzeli.
Evet. Aslan burçlarının tabii ki yedinci evlerinde.
Hı hı.
Onlar bu dönem çok çalışıyorlar, iş stresleri de biraz artmış durumda. Zaman zaman böyle iki üç günlük de olsa bir yerlere kaçmak isteyecekler. Aslında ne kadar dişlerini sıkıp çalışsalar onlar için kârdır. Çünkü bu dön-, bu yıl aslında onların çalışma, e, yılında.
Çalışma yılı mı oluyor aslanların?
Evet, çalışıp çalışıp, e, bir taraftan biriktirmeleri gerekiyor.
Zamanı geldi o zaman kenara para koymanın aslanlar için.
Evet. Evet, kesinlikle. Çok, e, iş fırsatları zaten, e, parlak, e, iş hayatları çalıştıklarınca bir şeyler üret, ürettiklerince, e, çevrelerinde isim duyurabilecekler. O yüzden aslında çalışsınlar, birazcık sabırlı olsunlar. Zaman zaman evet iş arkadaşlarıyla, e, sorunlar yaşayıp streslerini, e, yönetmeleri gerekecek.
Fakat bu yıl, e, dediğimizde sabırlı olsunlar.
Hmm. Onlar için o zaman güzel şeyler geliyor aslanlar için.
Evet, bu, evet, bu yeni ayda onların eşlerinin, evli olanlarının tabii hayatlarında bir değişim getirecek. Onların da ilişkilerine olumlu yansıyacak.
Bekarların o zaman belki hayatlarına birisi bile girebilir. Yedinci evdeyse eğer.
Girebilir, güzel bir sözleşme imzalayabilirler, güzel bir iş teklifi alabilirler.
Çok güzel.
Evet, çalışsınlar yeter ki.
Çalışsınlar aynen, çok güzel.
Evet. Ee, Başak Burcu'nun altıncı evinde. Onlar da aslında bir süredir bekar olan Başaklar bir hayat arkadaşı, bir hayatlarında aşk istiyorlar. Fakat eğer sabırlı olurlarsa gökyüzü evet uygun bir zamanda karşılarına o bekledikleri aşkı çıkartacak. Birazcık onlar da depresyona bu dönem yatkın. Günlük hayat rutinlerini yeni baştan oluştursunlar, beslenmelerini düzenlesinler.
Hmm.
Önce kendi bedenlerine iyi baksınlar.
Spor yapsınlar biraz o zaman. Başaklar için öyle söyleyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle. Eğer e, hayatlarını e, o sorumluluğu alabileceklerse, hazırlarsa mesela bir patili dost alabilirler. Onlara son derece iyi gelir.
Çok güzel olur. Benim de var. Bir tane kedim var. Çok öpüyorum buradan onu. <laughs> Gerçekten kedim var.
Ay canım.
Ve bir başak olarak yani bana çok iyi geliyor. Ama tabii ki her insanın aslında evinde bir dost olmasını isterim. Çok güzel bir duygu çünkü.
Evet. Evet. E, terazi burçlarının da onların aslında birazcık e, kalbi kırık. Bir süredir e, bir kısım terazi aşka kalplerini biraz kapatmış. E, eski ilişkide yaşadıklarını değerlendiriyorlar.
Hmm.
Bazen kendilerini suçluyorlar, bazen karşı tarafı suçluyorlar.
Bazen karşı tarafı.
E, bu dönem biraz aslında o suçlama ve suçluluk duygusundan da sıyrıldıkları bir dönem. Yeni ay onlara kesinlikle iyi geliyor. Belki de e, birazcık cesaret edebilirlerse yeni bir ilişkiye bile başlayabilirler.
Çok güzel.
Çünkü bu dönem e, çok e, ilgi çekiyorlar aslında. Çevrelerince de e, beğenildikleri de bir dönem.
Hmm. Güzel. O zaman teraziler için de kapıyı aşk çalabilir. Eski konularda kapanabilir.
Evet, eskiyi eskide bıraksınlar.
Yorumu yapılabilir.
E, yüzlerini yeni bir ilişkiye dönsünler. Kalp, kalplerini de kapatmasınlar. E, Akrep burçlarını da e, ailesel konulardan etkileyecek bu yeni ay. Aile ilişkilerini, aile bağlarını güçlendirme zamanı. Onların bu sene zaten birazcık da aslında kendilerinden çok e, sevdikleri için çalışma, onlara destek çıkma zamanları.
Hmm.
E, ailesinde bu çocukları olabilir, kız kardeşi ya da erkek kardeşi olabilir, belki de ebeveynleri olabilir.
Bir değişim yapmak istiyorlar. Eee, akrep burçları, eee, bu değişimi onlar da yapabilirler ama aileden beslenmeleri lazım. Biraz cesaret almaları lazım.
Hmm. Biraz aile konuları mı gündemde diyebiliriz?
Biraz aile konuları gündemde, emlak konuları gündemde, e, yaşadıkları evde, yaşam alanlarında da bir takım değişimler yapabilirler.
Taşınma falan da belki olabilir. Tabii yani haritaya göre bunlar değişecektir illaki ama yine de etkileyebilir.
E, evet. Tabii ki.
Çünkü genel bir çünkü enerji var.
Etkileyebilir.
Yani bu enerjilerden kaçmamız mümkün değil.
Evet. Sevdiklerini, arkadaşlarını aile, e, evlerinde de misafir edebilirler.
Hmm, o da olabilir, doğru.
Daha evi, evde sosyalleşmeyi de tercih edebilirler bu dönem. E, yay burçlarının üçüncü evinde, e, birçok yay burçları arkadaşlarıyla, e, daha fazla zaman geçirecekler, dışarıda daha fazla buluşabilirler, çay kahve içebilirler. Eğer programları, hayatları uygunsa, e, kısa mesafede seyahatlere bile çıkabilirler. Bir eğitime, bir kursa ihtiyaçları varsa, örneğin yabancı dillerini geliştirmek istiyorlarsa bu dönem kesinlikle kova, e, kesinlikle ben de bir yükselen yay olarak mesela, e, bir İngilizce kursuna kesinlikle kayıt olacağım.
Güzel bir zaman. O zaman siz de bugün itibariyle mi yoksa yarın mı yaparsınız kaydı? Herhalde başlıyorsunuz siz de.
Evet, bu yedi sekiz gün içinde, e, inşallah çözüme ulaştırmış olacağım.
Peki yükseleninizin yay olmasıyla beraber siz bu etkiyi bilerek mi aslında bu hani kursa yazılmak hani istediniz, yoksa bunu isterken çok hani baktınız, aa hani yeni ayda zaten böyle bir etki varmış diye kendinizde mi bunu gördünüz? Tesadüf mü denk geldi? Siz peki buna göre mi planladınız? Onu da merak ettim kursunuzu.
Aslında, e, uzun zamandır zaten kendimi bu alan, anlamda geliştirmek istiyordum. E, Kova yeni ayıyla birlikte baktım ki gökyüzü de bu şansı veriyor. E, daha rahat bir şeyler sonuca ulaşacak. Ben de değerlendirmek istedim tabii ki bir astrolog olarak kendi haritamı da değerlendirdim.
İstediniz. Biraz tesadüf diyebiliriz o zaman. <laughs> Yani evet, çok da planlı, hani ben şu tarihte yapayım diye değil de daha hani böyle erkenden bu eğitime başlamak isteyip de bir de aynı zamanda üçüncü evde gerçekleşecek bir yeni ay zaten böyle bir etki veriyor. Haritanın da çalıştığını aslında bu şekilde görebiliyoruz.
Evet, ama biz eylem yapmazsak, üçüncü evden istediği kadar e, versin.
Etki versin.
Yani eylem yapmak önemli. O çabayı göstermek önemli.
Evet.
Çünkü gökyüzü o çabayı görmek istiyor.
O zaman yay içinde çok güzel enerjiler, eğitimler, belki kardeşleriyle ilgili yeni e, projeler onlarla beraber de belki başlayabilirler diye bir yorum olabilir mi yay için?
Tabii ki kardeş ilişkilerini evet daha iyi bir seviyeye getirebilirler.
Kardeşlerini de belki etkiler mi?
Belki bir taşıt alabilirler.
Veya <chuckles> evet, komşu, kardeşlerinden ziyade belki de komşularıyla yakınlaşacaklar.
Mesafeler, seyahatler belki de. Doğru, o da olabilir. Evet.
Ee, Oğlak burçlarının Kova yeni ayı ikinci evlerinde. Oğla, Oğlaklar aslında iki bin sekiz yılından beri e, hani e, Şems'in çok yoruldular.
Yoruldular mı? <laughs>
Gökyüzünün çok dayağını yediler. E, hayatlarının e, altı üstüne geldi biraz. E, birçoğu evliliklerini belki de bitirdi.
Bitirdiler belki.
Birçoğu kendi parasını kazanmayı deneyimledi. E, bu Kova yeni ayıyla birlikte finansal konular, benim kazandığım para, benim param e, dedikleri bir dönem aslında. Ve kendi öz değerlerini de arkadaş grupları içinde geliştirmeleri gerekiyor. Kendilerini daha fazla güvenmeleri, insan ilişkilerini geliştirmeleri gerekiyor.
O zaman kendilerini yapılanmaları için bir fırsat geliyor diyebiliriz yeni ayda.
E, tabii ki e, çevresindeki insanları aslında belki e, para kazanmak için de birazcık değerlendirebilirler.
Hmm.
İlişkilerini iyi tutsunlar.
Sıkı sıkı sarılma zamanı hayata.
Evet, evet zor zor dönemde evet. iki bin sekiz yılından beri evet gökyüzü onları çok zorladı. Ama artık e, yeni bir dönem başlayacak.
Çok güzel. Diğer burcumuz?
E, Balık burçlarının on ikinci evinde. Onlar da biraz kendi e, hayattan ben ne istiyorum e, veya bana ne iyi gelir e, de, diye.
Arayışlarım var aslında şu anda kafalarında. Ne bana iyi gelir, ne yapmam gerekiyor?
Evet, evet. E, kendilerine iyi gelen arkadaşlarla belki e, spiritüel muhabbetler bile edebilirler. Belki bu dönem e, inanç yolculuklarına onlar da çıkabilirler. E, onlara kesinlikle e, biraz böyle iç...
Ruhsal diyebiliriz o zaman balıklar için. Biraz ruhsal bir dönem onları mı bekliyor? İçe böyle çekilme, arayışa girme biraz daha.
Evet, kesinlikle az öz insan aslında Kova yeni ayı olmasına rağmen e, görüşüp e, daha çok böyle kendi iç dünyalarını açabildikleri, e, kendileri olabildikleri insanlarla görüşecekler.
Anladım. Sanırım başka da bir burcumuz kalmadı.
Hayır, kalmadı.
Hepsini anlattık. Tamamdır.
Evet, evet.
Ben çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden ötürü.
Ben teşekkür ederim.
Kısa bir ara, ardından tekrardan buradayız.